Sevgili gençler, çokgenler 5. videoyla karşınızdayım. ABCDE düzgün beşgenmiş. DF uzunluğu 4 birim. Buna göre DH eksi AF nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, şurasının bir eşkenar dörtgen olduğunu söylemiştik. Buraya 2K, 2K alacak olursam burası 2K olacaktır. Dolayısıyla AF uzunluğu direkt buradan 2K'sını söyledim. Şimdi burası bir ikizkenar üçgen. Buradan buraya dikmeyi atarsam sevgili arkadaşlar 2 birim 2 birim olur. Ve şurası bir dikdörtgene dönüşmüş oldu. Dikdörtgende de karşılıklı uzunluklar birbirine eşittir. Yani DH uzunluğu ne kadar olmuş oldu? 2 birim artı 2K oldu. Arası eksiydi. 2K'lar gider ve 2 olarak bulunur. Düzgün beşgende verilenlere göre DKE açısı kaç derece diye sormuş. Arkadaşlar dikkat ederseniz CK uzunluğu EB yani bir köşegen eşitse E ile C'yi birleştirirsem burası da eşit olacaktır. Burası 36 36'dır. İkizkenarın dış açısı, tepe dış açısı 36 ise iç açılar ne olacak buradan? 18'er derece bulunur. Düzgün beşgende verilenlere göre CDF açısı kaç derecedir? Düzgün beşgenin bir kenarı buna eşit olduğuna göre o halde burası ikizkenardır. Düzgün beşgende köşegen ile kenar arasındaki açı 36 idi. Toplamı 60. Buraya 48 kalır. 180'den 48 çıkarırsam 132. 66 buraya, 66 buraya kalır. Bizden şuradaki açıyı soruyor. İç açımız 108 derece olduğuna göre 66 çıkarsak cevabımız 42 olarak bulunur. Düzgün beşgende verilenlere göre OFC yani şuradaki açıyı istiyor. Sevgili arkadaşlar, bir düzgün beşgende simetri ekseni olduğuna göre DO burası 90 derece ve burası eşittir. Ve burası da 54 54 açı ortay olacaktır. Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamıdır. Yani 54 ile de 48'i toplarsak 102 derece olarak bulunur. Düzgün beşgende AF uzunluğu nedir? Düzgün beşgende bu yıldızın şu uzantıları neye eşitti? Köşegenin bir tanesine eşitti. Dolayısıyla burada 6 birim 6 birim bizden AF'yi soruyor. Cevap 6'dır. Düzgün beşgende alfa kaç derecedir diye sormuş. B'den çizilen kenarortaysa burası diktir ve burası açı ortay olacaktır. Burası 90 derece ise buraya 20 kalacaktır. Açıortay da 54 54 olduğuna göre bu üçgende bir dış açı yani 54 kendine komşu olmayan iki iç açının toplamı olduğuna göre alfa 34 derecedir.
Düzgün beşgende ABCDE yani çevresi 30 ise bunun 5 tane kenarı var. 30'u 5'e bölersem bir kenarı 6 birim olacaktır. Ve buranın da eşkenar dörtgen olduğunu biliyoruz. Bizden bu eşkenar dörtgenin çevresini istiyor. 6 kere 4 24 yapar. Düzgün beşgen ve APE bir eşkenar üçgense arkadaşlar burası kaç derece olacak? 60 derece. Buraya 48 derece kaldı. Hatırlarsanız köşegen ile kenar arasındaki açı 36 dereceydi. O halde alfa yani bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. Buradan cevabımız 84 derece olarak.